Gitsin üç. Hiç hayal etmezdim başıma geldi. Acılar içimden kaleme geldi. Evvelden hayatım şiir gibiydi. Kabusa çeviren yok olup gitsin. Düzenim gelirse şükür ederim. Bu zulüm sürerse sabır ederim. Rabbim senden sağlık, huzur dilerim. Masumlar kalsın da zalimler gitsin. Kalem durmadı ki yazdı durmadan, kalbimden dökülen mürekkebi kan. Medet dedim Rabbim nusret ne zaman, dermanım kalmadı tüketen gitsin. Uykuya hasrettir yaşlı gözlerim. Atiden güzel bir haber beklerim. Çok yoruldum ama ümit ederim. Bir bahar gelecek zemheri gitsin. Yoluna baş koydum güzel hizmetim. Hatıralar yağmur, yüzümde sicim. Kan damlıyor şimdi nasıl sileyim? Gerçekler bambaşka, yalanlar gitsin. Malım mülküm gitti, beni üzmedi. Sen ki bir hayvansın kardeşim dedi. Mal yerine koydu, bir güzel ezdi. Süreçten beterdi, ezenler gitsin. Gül gibiydi evim, sıcacık yuvam. Millete devlete hizmetti davam. Bunu anlayamaz kör olan adam, yalan diyen varsa beriye gitsin. Bir sebebi sensin kırık bu kalbim. İçimi bilmiyor Necip milletim. Para pul değildi hiç benim derdim. Saraya kul olan yanımdan gitsin. Toprağa yakınım, hayata uzak. Adaletin olmuş kahpe bir tuzak. Düzeninde zordur mert insan bulmak. Camiye gidenler düşünsün gitsin. En sevdiğim beni terk edip gitti. Can yoldaşım beni ispiyon etti. Bunlar asıl beni perişan etti. Neredesin hizmetim, kaybolan gitsin. Yaprağa yazdığım şiirler uçtu. Yıllardır birikti zulmün bulutu. Yağan kar üstünde bir izim yoktu. Zulme karşı kavga vermeyen gitsin.